Elazığ'da Karakoçan Belediyesi Denetim Komisyonu'nda görevli H D P grubu meclis üyesi tarafından resmi mühürlü belgelerin zorla alınıp çoğaltıldığı iddia edildi. Diğer grup üyeleriyle H D P üyesi arasında yaşanan gerginlik güvenlik kamerasına yansıdı.
Karakoçan Belediyesi'nde Denetim Komisyonu seçimi bir önceki yıla ait gelir ve giderleriyle mali konularda denetlenebilmesi amacıyla partilerin meclisteki dağılımlarına göre AK Parti grubundan iki ve H D P grubundan bir üye seçilerek göreve başladı. Denetim Komisyonu'nun aldığı iki bin yirmi bire iki nolu kararın üçüncü maddesi gereğince belediyenin denetimi esas her türlü evrakının siyasi herhangi bir propagandaya imkan verilmemesi ve yasalara aykırılığından dolayı çoğaltılmasına izin verilmeme kararı alındı. Komisyon üyelerince imza altına alınan bu karara rağmen H D P üyesi Ahmet Elgin'in belgeleri zorla alarak çoğalttığı öne sürüldü. Ardından tekrar belediyeye gelen Elgin, iddialara göre diğer komisyon üyelerine aldığı dosyanın aslını fırlatarak elinde fotokopilerle belediyeden çıkmaya çalıştı. Elgin, diğer komisyon üyeleri tarafından merdivende tutularak elindeki kopyalar alındı. Kopyaların alınmaya çalışılması sonucunda yaşanan gerginlikte Elgin ayağa kayarak olduğu yere düştü. O anlar güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Karakoçan Belediyesi tarafından Belediye Başkanı Ayhan Akbaba adına yapılan açıklamada, bu olay esnasında H D P'li üyeye asla fiziki bir müdahale edilmediğini, şahsın ayağının kayarak yere düştüğü dile getirildi. Başkan Akbaba, bizler bu şık olmayan olayı büyütmeden aralarında halledip helallik alınarak bitmesini beklerken, yaşanan hadiseden bir gün sonra adeta düğmeye basılmış bir emirle arkadaşlarımız hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunulmuş ve kendi partilerinde yaptıkları bir basın açıklamasıyla bizleri hedef gösterip sosyal medya üzerinde karalama kampanyası başlatmışlardır. Yine aynı meclis üyesi belediyemizin önceki çalışmalarında da benzer tutumunu sürdürmekte, İlçemizin en önemli hizmetlerinden biri olan yeni bir yüz on iki acil servis istasyonu ve eğitim tesisi yapılması amacıyla resmi kurumlara arsa tahsis edilmesiyle ilgili redoyu vererek asıl niyetinin ilçeye hizmet etmek değil, hizmet etmek isteyenlerin önüne engel koymak olduğunu göstermiştir. Aynı meclis üyesi kendi özel sorunları ile bir takım istihdam isteklerini daha öncelikli gördüğünden belediyemizle bağlı bulunduğu partisini karşı karşıya getirerek kendini tatmin etme çabası ve gayreti içerisindedir. Ancak belediye olarak H D P grubundan beklentimiz, olayın tek taraflı dinlenerek acil ve hızlı kararlar almak yerine daha adaletli bir araştırma yaparak belediyemizin kamera görüntüleriyle olayın diğer tarafını dinledikten sonra bir takım yasal arayışlar içerisine girmesini beklerdik. Olayla ilgili ilçemizdeki farklı siyasi parti temsilcilerine olayın araştırılması için her türlü fedakarlığı yapacağımızı ve öncelikle yasal yollara başvurmayacağımızı söylememize ve H D P grubuna bildirmemize rağmen H D P grubu bu olayı iyice araştırmadan, bizden ya da tarafsız kişilerden dinlemeden hızlı ve acil bir şekilde basın açıklamaları ve yasal yollara başvurmuştur. Kaldı ki yasal ve vicdanen haklı olmamıza rağmen belediye olarak yasal hakkımız ve yasal mercilere başvurumuzu ancak bugün gerçekleştirdik ve sonuna kadar takipçisi olacağımızı bildirmek isteriz, dedi.